Bir sigarasını bir içsin. Girişeceğim şimdi. Hala şekil diyor.
Bant hazırla. İçmek istersen verin bir tane son yani. Bant hazırla.
Ya demedim mi bant yok diye? Bant yok diye bir şey demedim mi?
Bant da var, her şey var.
Her şey var birader canım. Her şey var.
Efendim.
Samet ayıp olmuyor mu?
Her şey var canım. Patlayan matlayan yok yani. Kafan rahat olsun yani.
Abi Eyüp gidecekti şeye, Finans Banka.
Son sigaram bu. Al içini de incele. Döküp sonra bana verirsen ağzını tükürürüm.
Gideceğim diyordu en son. Kuveyt'teki de şubesinden daha onay gelmedi.
Al.
Ne zorla sigara mı içiriyorlar?
iki milyar aldım.
Niye bize böyle yapıyorsun? Ya lafı dinle lafı.
Çekiyormuş gibi yapıyorsun yine.
Hazırlayayım abi.
Ya Samet. Ben öyle bir şey mi yaptım kardeşim?
Bırakmıyoruz ki Yunus abi gönderdiği zaman oluyor anca
He?
Yapmadım mı?
orada.
Yapmadım.
Bant hazırla Murat.
Bir şey yok değil mi senin?
Amına koyayım bir patlasa da gömsün şuraya, yok ki amına koyayım. Koyacaksın ki patlatacaksın.
Aynen amına.
Korkudan işte ben
Dinamit sokacağım bunun sigarasına bir dahakine.
Bizden özür dile bitsin bu iş.
Tamam, bir dakika ben sana şunu söyleyeceğim sadece.
Birader öyle özürle özürle öyle özürle özürle öyle kurtuluş yok kolay
Ya, ya bir dakika bir dakika.
<laughs> İçeride içi korkudan.
kolay, tamam mı?
İki tane parmağını araya koy ya
Öyle özürle özürle.
Şöyle bana amına koyayım.
gelmesin diye çakal ya.
Bir dakika ben şunu diyeceğim Serkan. Şu hareket bizim aramızda standartlaşmamış mıydı?
Hangi hareket lan?
Sen ben bir dakika.
Ben sana yapıyorum, sen bana yapamazsın.
Ben o gün geldiğimde sen yaklaşık dört gün bana böyle hareket yapmadın mı?
He. Bant hazırla, son sigaranı da iç birader. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra ne yapıyorsak yapacağız oğlum.
Tamam bir dakika sen bir delikanlı gibi cevap ver bana. Delikanlı gibi cevap ver.
Hangi delikanlılıktan bahsediyorsun lan?
Sen bana delikanlı gibi... Allah! Amına sikeyim. Amına koyayım. Siktir amına.
Süper.
Hadi siktir git şimdi.